Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin Seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih'in Destur, Mevlana Şeyh Fazla Şeyh Muhammed el-Hakkani, meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Emanet mühimdir. Emanete riayet mühimdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed el-Emin, peygamberlik olmadan önce Emin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye anılırdı. Bütün yani her e, emanet varsa, şey varsa Peygamber Efendimiz'e teslim ederlerdi ki olduğu gibi e, onu teslim ederdi. Böyle bir e, insanlar, eski zaman insanları tabi emin insanlar isterdi ki bir şey verdi mi onu geldi mi alacak. En mühim şeydir emanet. Emanete hıyanet hainliktir. Allah Azze ve Celle'nin sevmediği şeydir. Bu zamanın insanları da o şey kalmamış. Emanete bir şey kalmamış. Çok nadir olarak gözüküyor. Nadir olarak kalıyor. Her türlü işlerde emanet kalmamış. Emanet mühimdir. Sana bir insan bir şey teslim etti mi, bunu şu niyet için veriyoruz, şunun için veriyoruz deyince onun ehline dediği yere teslim edip etmeniz lazım. Ondan menfaat beklemek emanete hıyanet olur. Onun e, ince bir hesaptır. İnsan da zaten o kadarını da düşünmüyor. Doğrudan aldı mı e, zaten artık e, e, yazsan bile zor alıyorsun. Yazmasan hiç alamazsın artık. Onun için bu e, fayda değil. Bu hıyanet yapan insan akıllı insan değil, ahmak insandır. Akılsızdır. Çünkü e, kendi aldığı şeyden kazanç zannediyorsa o kazanç değil, zarardır.
Kazanç nedir? Sana fayda veren şey. Hıyanet, emanete hıyanet etmek hiçbir zaman fayda vermez. Bereket kalmaz. Ee, sana o dert olur, e, hastalık olur, sana kötülük olur. Bunu akıllı insan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uyacak. Allah Azze ve Celle'nin en akıllı, en e, yüksek zekası olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o emanete riayet etti. E, emaneti e, hiç hıyanet etmedi. Onun e, dünyada hiçbir fayda olmadığını gördü, gösterdi, biliyor zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu mühim meseledir. İnsanlar onu hafife alıyor. Yahut dediğimiz gibi ya doğrudan hiç riayet etmiyor emanete, yahut emaneti verilen emaneti başka türlü kullanıp gene bir fayda sağlamak istiyor. Allah muhafaza etsin. Bilerek bilmeyerek emanete hıyanet etmemizi nasip etsin. Emanete riayet etmemizi nasip etsin inşallah. Allah yardım etsin hepimize. Allah tevfik. El Fatiha.